Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle hazırladığımız videoda sınav kaygısı ile ilgili bir takım bilgileri paylaşacağız. Öncelikle kaygıdan bahsetmek istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi kaygılanmak günlük yaşamda zaman zaman karşılaştığımız doğal bir durumdur. Kaygı insanın temel duygularından biri olarak değerlendirilmektedir. Kaygımızı kontrol edebildiğimiz sürece sorun yoktur. Kontrol edemediğimizde bedensel rahatsızlıklar çekmeye başlarız ve zihinsel aktivitelerimizde bozulmalar başlar. Bu durum öğrenme düzeyimizi etkiler. Yüksek kaygı düzeyinde basit ve kolay bir bilgiyi öğrenebiliriz. Ancak karmaşık ve zor bilgiyi öğrenmemiz zorlaşır. Sınavda başarılı olmak için belli düzeyde kaygı gereklidir bildiğiniz gibi. Eğer sınav kaygımız belli ölçüde olmazsa sınav kaygısı hiç yaşamayan öğrenci olur. Dersleri ciddiye almayan ve çalışmayan öğrencilerle karşı karşıya kalabiliriz. Sınav kaygısı nedir diye bir baktığımızda başarısız olma korkusunun strese yol açması sonucunda öncesinde öğrenilen bilginin sınav sırasında kullanılmasına engel olan ve başarının düşmesine yol açan yoğun kaygı olarak tanımlıyoruz. Sınav kaygısı yaşadığımız durumlarda neden sınav kaygısını yaşıyoruz? Bunu etkileyen neler var? Herkes sınav kaygısını yoğun bir şekilde yaşamıyor. Buna etken olan neler olabilir? Şöyle bir baktığımızda zaman zaman anne babamızın, öğretmenlerimizin, arkadaşlarımızın ya da çevremizdeki diğer insanların bize bir takım cümleler, sözcüklerle yüklemeler yaptığıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bunlar neler olabilir? Bunlara bir göz atalım. Beceriklisin, kavgacısın, zekisin, uysalsın, duygusalsın, dikkatsizsin, mükemmelsin, sakarsın, dikkatlisin, dikkatsizsin, sorumsuzsun, yakışıklısın, güzelsin, güçlüsün, beceriksizsin.
Tembelsin, yeteneklisin gibi çevrenin bize dıştan yüklediği bir takım yüklemeler var. Bir de kendimize yüklediğimiz anlamlar var. Bunlar da bizim yaptığımız yüklemeler nedir? Öğretmen beni deli ediyor. Arkadaşlar beni çok kızdırıyor. Sınavlar beni perişan etti. İçimi kararttın. Annem beni kızdırdı. Babam beni çıldırttı. Öğretmenim bu konuyu çok iyi anlattı. Sınav sırasında çok gürültü vardı. Öğretmen bana taktı. Okusam ne olur? Herkes işsiz gibi bir takım düşüncelerimiz var. Gerek çevreden gelen bize dıştan yapılan yüklemelerle, gerek kendimizin oluşturduğu, kendimiz tarafından yapılan yüklemelerle belli algılarımız oluşuyor, düşüncelerimiz oluşuyor ve bunları bizde hissettirdiği şeylere maruz kalabiliyoruz. Tabii bunlardan olumlu olanlar kendimizi, algılarımızı ve düşüncelerimizi olumlu etkilerken, olumsuz olarak bize yüklenen ve kendimize yüklediğimiz yüklemelerle, olumsuzlarla da kendimizi olumsuz hissedebiliyoruz. Sınav kaygısının nedenlerine baktığımız zaman arkadaşlar şunları görebiliyoruz. Zamanı iyi kullanamama, kötü çalışma alışkanlıkları, yüksek beklenti düzeyi oluşuyor. Mükemmelliyetçi yaklaşım, görev ve sorumluluklarımızı erteleme, başarısız olma ve değerlendirilme korkusu. Peki buraya baktığımızda tekrar sınav kaygısının bizim üzerimizdeki etkileri neler olabiliyor ona bakıyoruz. Öğrenilenleri aktaramıyoruz, aktaramama oluyor. Okuduğunu anlamama olabiliyor. Düşünceleri organize etmekte zorluk yaşanabiliyor. Dikkatte azalma, zihinsel becerilerde zayıflama oluyor. Enerji azlığımız olabiliyor. Fiziksel ve duygusal belirtilerimiz ortaya çıkabiliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, sınav kaygısı bize fiziksel ve duygusal belirtileri yaşattığını biliyoruz. Fiziksel belirtilere bir göz atmamız gerektiğinde şunlarla karşılaşabiliyoruz. Yoğun şekilde kalp çarpıntısı, hızlı nefes alıp verme, nefes darlığı, terleme ya da titreme, mide şikayetleri, bulantı, kusma, ishal ya da kabızlık, karın ağrıları, baş ağrısı, baş dönmesi, organize olamama, huzursuz uyku, kabus görme, aşırı uyku ya da uykusuzluk, konsantrasyon bozuklukları, yorgunluk belirtileri, yeme alışkanlıklarında değişme. Bunlar sınav kaygısının yoğun olarak yaşattığı fiziksel belirtiler. Sınav kaygısının duygusal belirtilerine baktığımızda ise endişe hali, huzursuzluk, güvensizlik, çaresizlik, öfke, kızgınlık, mutsuzluk, tedirginlik ise duygusal belirtiler. Şimdi bize sınav kaygısının yaşattığı bu durumları en aza indirmek ya da verimimizi ortaya koymak için sınav kaygısı ile başa çıkma yolları neler olabilir? Öncelikle sınav kaygısıyla baş etme yollarına baktığımız zaman bazı inançlarımız var bize sınav kaygısını yaşatan. Öyle oluyor ki kendimizi böyle bir durumda hiçbir şey yapamaz halde bulabiliyoruz. Hiçbir olumlu, hiçbir şeyle baş edemeyecek noktada kendimizi görebiliyoruz. Hangi inançların değişmesini amaçlıyoruz? Hayatta başarılı ve mutlu olabilmek için sınavı kazanmaktan başka yol yoktur gibi düşünürsek, sınav benim kim olduğumu gösterir gibi, mutlaka kazanmalıyım, kazanmazsam kimsenin yüzüne bakamam, yetersizim, hiçbir şey yapamayacağım. Bunlar bizim değiştirmemiz gereken başlıca inançlarımızdır. Sevgili arkadaşlar, sınav kaygısı ile başa çıkma yollarına baktığımızda ise kaygıyı bastırmaya çalışmak değil, onu kabul edip anlamaya çalışmak önemlidir. Sizler yoğun kaygı altında iken ard arda gelen olumsuz düşüncelere dur deme tekniğini kullanabilirsiniz. Burada o düşünceleri kesip kendinize iç sesinizle dur diyeceğiz. Sonrasında sınav kaygısı yaşadığınız zaman kendi kendinize olumlu cümleler kurabilirsiniz. Bu sınavı yapabilirsin. Elinden geleni yaptın. Her şey daha güzel olacak.
Bir diğeri dikkatinizi başka noktalara odaklama tekniği. Diyelim yine sınav kaygısını yaşıyorsunuz yoğun bir şekilde. O olumsuz düşünceleri dur diyerek kesiyorsunuz ve dikkatinizi bulunduğunuz ortamdaki fiziki koşullara, işte odanın boyasına, eşyalara, perdelere gibi dikkatinizi bu noktalara çekmek önemli. Dikkatinizi başka yönde odaklıyorsunuz. Yine ayrı bir rahatlama yöntemi, tüm ciğerlerinizi hava ile dolduracak şekilde nefes alarak yavaş yavaş nefesinizi vermenizle fiziksel rahatlamaya ve gevşeme yapabilirsiniz. Bir diğer nokta vücuttaki bütün kaslarınızı gevşetme tekniği. Burada da alın, göz, ense ve omuz, ön kollar, arka kollar, baldır, bacak gibi vücudumuzun çeşitli kaslarını kasıp gevşeterek vücudumuzda rahatlama sağlayabiliriz. Şimdi sizlerle paylaşmak istediğim konu ise sınavdan önce neler yapılması gerekiyor, sınav zamanında neler yapılması gerekiyor ve sınavdan sonra yapılacaklar olarak bakabiliriz. Sınavdan önce yapılması gerekenler beslenmeye ve uykuya dikkat etmek çok önemli. Düzenli ders çalışmaya özen göstermek, hedefleri ulaşabilir düzeyde tutmak, zamanı doğru kullanmayı öğrenmek, mükemmelliyetçi tutumu bırakıp hata yapabilme hakkını kendinize tanımak. Sınav zamanında ise teknikleri uygulayarak yoğun kaygıyı kontrol altına almak, kontrolün kendinizde olduğunuzu hatırlamanız. Aynı soruya takılı kalmadan yapabildiğiniz sorular üzerinde durmanız, yapabildiğiniz sorulardan başlayarak kısa süreli konsantrasyon olmanız. Sınav sırasında ise neler yapabiliriz? Bir de ona bakalım. Kendinizi ödüllendirmeniz, keyif veren etkinliklerde bulunmanız, eksiklikleriniz üzerine düşünme, geleceğe yönelik planlamalar yapabileceğiniz aktiviteler yapmak. Evet sevgili arkadaşlar, sınav kaygısıyla sizinle paylaşacak olduğum videomuzun sonuna geldiğimizde şunu hiçbir zaman unutmamanızı rica edeceğim. Sizler kaygınızı kabul edip onu kontrol edebilmeyi öğrenebilirsiniz. Bunun için bütün gücün kendinizde var olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Başarılar ve sevgiler hepinize.